Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bros in Game'in yepyeni bir Minecraft Mini Games videosuyla karşınızdayım. Yanımda kimse yok. Tek kişilik oynuyorum. Build Battle. Lunchbox ne ya? Abi Lunchbox ne? Bir dakika. Bir dakika, bakmam lazım buna. Lunchbox. Ne Lunchbox ne? Beslenme çantası. Beslenme çantasını nasıl yapabiliriz? Mantıklı olan şöyle. Bu arada ben uzun süredir Minecraft'ta... Ah siktir, bunun müziği geliyor ya. Ben bunu uzun süredir Minecraft'a girmiyorum. O yüzden böyle salak salak kontroller falan değişmiş gibi geliyor bana. Yani çok fazla mutlu değilim oynarken. Haberiniz olsun. Yani bahsettiğim şu. 4 dakika kalmış bu arada. Bahsettiğim şu. Minecraft'ta uzun süredir oynamadığım için böyle salak gibi oynuyor olabilirim. O yüzden Survival Games'e falan girmedim. Ki o da zaten tek başına saran bir oyun değil çok başına. Çok fazla. Şöyle doldur. Şöyle mini games çekeyim dedim. Bir de biliyorsunuz ki bu haftanın 7 gününe 7 günde video atacağım. Hatta belki 2 video bile atabilirim, belli olmaz. Ama şu an hangisini önceden izliyorsunuz bilmiyorum. Bu çamurmuş. Çamurdan olmaz. Şöyle bir muzumsu bir şey yapalım. Muza benzedi mi bilmiyorum. Bence muz oldu bu. Siyah yün, gri yün de olur. Koy abi şuraya. Abi yine telefonum çaldı. Bence muza benzedi. Bence oldu bu muz. Şuradan şimdi yukarı doğru çıkalım. Kapaklı olacak çünkü. Allah'ım, mesajlar mesajlar yağdırıyorlar yine. Kapaklı olacağı için şöyle yukarı doğru tırmandırtalım bakalım. Kapağını nasıl yapacağız acaba onu bilmiyorum ama içini nasıl dolduracağız, kapağını nasıl yapacağız? Spider-Man mi çizsem acaba şeye, şu duvara? Nasıl çizeceğim ki onu da, o da çok zor ya. Yani örümcek çizeyim desem örümcek de çizemem ben şimdi. Ben en iyisi L yazayım bir tane. Lunchbox oldu anlaşılsın. Beslenme çantası oldu anlaşılsın. Bu arada daha fazla Minecraft Mini Games videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu aralar izlenmeler gerçekten düştü ve o yüzden benim video atasım gelmiyor. Yani bahsettiğim olay şu. Video Normalde ben her gün video atmaya çalışıyordum elimden geldiği kadarıyla. En geç 2 günde bir atıyordum ama izlenmeler bayağı düştüğü için o yüzden video atasım kaçıyor. Yani bir attığım video 3 günde 1000 izleniyor. Eskiden bir günde 1000 izlenirdi. 24 saatte olmadan izlenirdi. Şimdi çok düştüğü için çok fazla video atasım gelmiyor. O yüzden çok sık video gelmiyor ve kendi özel işlerimden ötürü işte moral bozukluğu vesaire vesaire. Çünkü benim moralim bozuk olduğu zaman ben video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü benim moralim bozuk olduğu zaman video çekersem eğer ben sırf para kazanmak için veya para almak için çekmiş olurum ki bunu yapan çok var. Yani adam atıyorum video atamıyor, oyunu yok. Yani oyun oynayası yok ama 7 saniyelik bir şey atıyor sırf işte izlensin paramı alayım dalgasına. Çok değişik insanlar var. Kimseye de dismiss atmadım. Disto misto yazmayın. Öyle yani moralim bozuk olmadığı için çekmiyorum. Ben daha buna ne yapayım ya? L yazacaktık. Heh, L yapayım şuradan gel. Şöyle L. Gel. Gel abi. Lunchbox'ın L'si olduğunu anlarlar herhalde. Şimdi L. Yemek F food mu yazsam? Food yazamam ki, hayatta sığmaz food buraya. Burası gerçekten çok ayrı bir hava kattığını düşünüyorum. Yani 34 saniye kaldı. Bence çok güzel oldu. 30 saniye kaldı. Bence harika oldu yani. Böyle beslenme çantası dediğim böyle olmalı. Bak şimdi bu portakal, bu muz. Bunu böyle kapağını kapatıyor. Aslında biraz daha yükselteyim şunu ya. Harbiden biraz daha yükselteyim. 15 saniye kalmış. Şunu kır. 10 saniye kaldı. Abi şunu kır. Bir tane daha çeker miydim? Çekemezdim. Aynen, voting. Şimdi oy verme zamanı. Abi adam yapmış ya. Legendary, Epic, Good, Ok, Pop, Super Pop. Ben buna ok veririm ya. Ok. Ok giderli yani bu. Bu ne ya? Bu ne? Aga bu ne? Adam ne yapmış ya? Legendary, Epic, Ok, Pop, Pop. Ah, veremedim. Bu ne ya? Ne yazmış oraya? Yummy Lunchbox. Pop. Abi bu ne? Abi bildiğin adam şekilli şukullu bir şey yapmış da bunun beslenme çantasıyla bak tutacak yeri yapmış, suluk yapmış. Ok verelim buna da. Yok, bu berbat artık, bu berbat. Bu hiç olmamış yani, bu berbat ya. Legendary vermişler ya.
Bu da bir boka benzemiyor. Bu neymiş? Sap ne lan? Bu da bir boka benzememiş ama popluk yani. Popluk. Abi bu ne? Benimki yemin ederim daha güzel ya. Bu ne? Most Magic yazmış bir şeyler bir de. Ok diyelim hadi. Abi en azından bu adam yapmaya çalışmış bir şeyler ya. Good diyelim buna. Bu iyi iyi, bu güzel. Buna güzel diyelim buna. En azından yapmaya çalışmış adam bir şeyler. Benzemiş yani bir şeylere. Benimkine ne kadar kaldı acaba? Bu bir boka benzemiyor arkadaş. Bas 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 bas. Berbat yani. Bir boka benzemiyor bu. Hocam dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu ne ya? Vallahi benimki daha güzel. Ben daha kötü bir şey yaparım diye bekliyordum adamlardan. Oo, ve eleman çizmiş yalnız ha. Da beslenme çantası yok ki bunda. Kötü. Sen beslenme çantası yapacaktın. Sen çocuk yapmışsın. Ya bak bu giderli olabilir. Bu giderli ama pop yani. Bu da çok iyi değil. O da berbattan. Berbat değil de hadi. Aha vallahi benimki. Good lan, good good. Good ver. Legendary verdi. Legendary vermiş. Oğlum muz o, muz muz, banana banana, bakma o banana banana. Banana o orange. Kick. 44. Altıncıyım lan. Kaç kişi katıldı? İyi bari, çok kötü değilim ya. 6. oldum. İyi, güzel güzel. Hoşuma gitti benim. Evet arkadaşlar, daha fazla Minecraft Mini Games gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip paylaşmayı, abone olup arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. İzlenmeler yükselir inşallah. Eskisi gibi oluruz. İzlenmeler yükseldikçe daha fazla video gelecek. Haberiniz olsun. Bu hafta her gün bir video atmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Reyla. Onu da uyandırayım buradan söyleyeyim. Hepinizi gerçekten çok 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 seviyorum. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay.